Herkese merhaba arkadaşlar, Şahin kanalına hoş geldiniz. Bugün Euro Truck Simulator ikideyiz. Şu anki tırımız M A N eski modellerinden. Burada da modelin ismi yazıyor. T G X on sekiz nokta beş yüz kırk beygir. Bu tır ikinci el, hatta ikinci değil dördüncü el, beşinci el aldım şirketim için. Kilometresini de şimdi size göstertirim, bir milyona yaklaştı. Tırın biraz arızası falan var yani. Öyle sıfır bir tır değil. Bunu birkaç işçiye verdim. Çoğu tırla bir zaman sonra, e, sefere çıkmak istemedi. Şimdi ben benimdeki Scania'ya bir işçiye verdim. Bu tırla şimdi ben çıkacağım sefere. Yolumuz öyle uzun değil. Avusturya içi olacak. Graz'dan Linz'e gidiyoruz. Kum taşıyacağım. Burası böyle bir inşaat fabrikası. Daha doğrusu taş, kum falan vesaire. Bismillah. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bir milyona yaklaşık kilometresi var şu an tırın. Şöyle göstereyim. bir milyona yakın. İşçisi bayağı büyük. Ucuza aldım. Ne yapayım? Şirket daha yeni. Öyle hemen sıfır tırlarla yola çıkamam. yirmi sekiz ton taşıyorum. Kum taşıyorum yirmi sekiz ton. Bismillah. Daha yeni şurada, şurası göstereyim. Şurada çukur gibi bir şey var. Tam olarak şurası. Şu, e, solumuzdaki sarı şeyin tekerleğinin biraz daha önü. Um, orada böyle bir hafiften böyle bir eğime var. Oraya kaydığınız anda vallahi geri zor çıkıyor tır. Şu şeyi diferantiyeri kapatabiliriz. Bismillah. Bizim hanıma yeni makine aldım. Şaşırdı iyice.
Yemin ediyorum oluyor.
Ne oluyor?
Oluyor, pişiyor.
Bu makinenin Türkçesi ne şimdi?
Air fryer.
E, ne?
Air fryer. Türkçe'de de İngilizce'de söylüyorlar.
Aa, F I R tamam.
Air fryer.
Airfly işte neyse.
Her neyse.
Ayrıca arka teker de dorse. Bu benim ayrıca dorsem. Welton bunu da satın aldım. Ee, arka tekere dönüyor. Mesela şimdi ben böyle yapıyorum ya bakın. Onu da ona göre ayarladım. Bakın arka tekere. O da direkt dönüyor. Yani gayet güzel bir iş. Retarderimiz de mevcut. üç kademeli. Lan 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 lan.
Ben aslında biraz gezindim tırla, gayet iyiydi. Allah Allah. Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Tamire de götüremem bu tırı. Çünkü çok para istiyorlar. Aşırı çok. Ama en azından bir motoru bir göstereyim ya. Motoru bir yaptırak. Otomatikte bir sıkıntı var. Sema'ya da yeni bir tane makine aldım. Böyle içinde tavuk falan pişirebiliyorsun. Patates falan pişirebiliyorsun. Hızlı bir şekilde.
Air fryer.
Airfryer'mış işte. Onu da aynı konuştuk. Airfryer, Airfryer. Tempomat'ı aldım şimdi. Tempomat da iyi çalışıyor. Bilmiyorum ya. İşçiler şikayetleniyor ama yani tamam. Öyle şimdi sıfır bir tır değil ama yani öyle kötü de bir tır değil. Ayrıca bir gün bizim burada kar yağdı. Üçüncü ayın ortasında kar yağdı.
Valla işçiler şikayetleniyor ama yani öyle de şey değil yani. Onlarınki şeysizlik yani. İşte çalışamıyoruz. Olmuyor. Ölüyoruz. Maşallah var M I'nin. Ben buna biraz bakım yaptırım, hiç satmayayım. Biraz bakım tamam. Bir motor yağsını falan değiştirek. Bir motorla ilgilenek. Yani öyle kötü bir tır değil yani. Bunların dediği gibi. Hatta birisi mail atmış. Tırla sürünmüyor, hiçbir yere gidemiyorum. Tır hep kapanıyor falan. Ah, arkamızda yirmi sekiz ton çekiyoruz lan. Zaten yaptıkları bir iş de yoktu. Aldık ya iş yapsınlar diye. Bir yükü falan götüreyim derken zaten bin tane problem yaşadılar. Sonra tırı süremem dediler. Yani bana daha çok masraf oldu. Onu çünkü alırken bir işe para ödüyorum. Bir de sonra maaşını ödüyorum. Yani maaş dediysem de bunlar kilometreye benden para alıyor. Her iki yaptıkları kilometreye para alıyor. Bir de iki üç kıvır zıvır şey yaptı. Yükü de tam adam akıllı teslim edemedi. E niye açmıyor lan bu? Ah siktir. Yanlış yere girdik. Ay ben böyle işin ebesine sokayım ya.
Aslında gayet de iyi sığıyorduk abicim. Atsana şu siktirin kapısını. Sırf var ya piçlik olsun diye. Şu şeylerin üstünden geçtik ama yapacak bir şey yok. Rezil ettiler var ya bizim altın için.
Şu ev güzelmiş sağdaki. <sighs> Hmm. Makine mi yaptın? Vay be.
Wahnsinn, gell?
Helal olsun lan makine. M I'leri seviyorum ya. Mesela arkadaki dorsenin tekerleri de dönüyor ya. Hemen e, sağa böyle kırdığın zaman daha hızlı sağa dönüyor yani, anlatabiliyor muyum? Hani bayağı bir yardımı var aslında onun. Öyle boş bir şey değil yani. Bu yeni çıkan arabalarda da öyle. Mercedes, Audi, B M W. Herhalde yanlış hatırlamıyorsam bu ekstra bir paket alabilirsin bunu. Seçebilirsin. O zaman arka tekerleri de dönüyor. Sen böyle yapınca o da böyle o dönüyor. Sen şöyle yapınca o da şöyle dönüyor. Direkt tempomat alalım şunu. Şu camımızı bir açalım.
Stop tafel vardı. Ama kimse gelmiyordu belki. Retarderi. Retarderi ama iyi ya, öyle kötü değil. Retarderin bir sıkıntısı yok yani.
Bu kalkışlarda biraz sıkıntı yapıyor. Ama yoksa gayet iyi. Şurası güzel çiftlikmiş. Cam açalım ya. Şurada tren yolu var.
Gelsin.
Bak o ses. Bayağı bir kötü ses çıkıyor ya. Motorda bir sıkıntı. Efendim? Şu mot...
Yani bir et yemeği on beş dakikada bitmesi ne manyak bir şey bu.
Hı? Evet.
Allah.
Normalde şu ses yoktu M M'de.
Ama var ya, hiç beklemiyordum.
Evet. Ucuz makine değil. Aha, bip bipler ötüyor. Bu evde niye sana her makinenin bir kendine göre müziği var. Çamaşır makinesi ayrı müzik. Bu ayrı müzik. Uuu.
Ha!
Nasıl? Soll ich's knusprig machen? Ve daha çıtır çıtır da yapabiliyorum.
Böyle çok güzel.
Ya?
Böyle bırakıyorum.
Çıtır çıtır da oluyor.
Böyle gayet güzel.
Hadi dedim ki bununla deneyelim, ondan sonra çıkarız iki yüze.
Tırın motorlarında birkaç sıkıntı var ya. Tır motorlarında garip sesler çıkıyor çünkü. Onu dolaba koy şimdi sen içerim. Direkt hatta buzluğa koysana. Şimdi tırdan sonra içerim onu. Oyundan sonra. Bak. Şimdi Dorse'nin arkasında teker de yap, hani o dönen şeyi yaptık ya. Bir yönden de iyi, bazenleri de küçücük bir e, şeyde hemen istediğiniz gibi gitmiyor. Yani çok hafiften dönülmesi lazım. Şimdi çok bile. Oy oy oy, o ses neydi öyle? Bak şu sesi. Dur bakalım. Motorundan bir sıkıntı var ya dediğim gibi. Onun motoruna birkaç motor yağı falan değiştirme yaptığım zaman olur ya. Sıkıntı olmaz. Evet. Oy oy oy. Bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Video eğer hoşunuza gittiyse um, kanala abone olabilirsiniz. Yorum da bırakabilirsiniz. Instagram'dan yazabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Ayrıca dediğim gibi Euro Truck'la ilgili zaten bir sürü videolar yaptık şimdiye kadar. İleriki zamanlarda da bol bol video gelecek. Farklı farklı tırlardan, ikinci el tırlardan vesaire vesaire farklı tırlardan. American Truck'tan da bayağı video gelecek. Farklı simülasyonlardan da farklı videolar gelecek. Um, bence ben e, bu Euro Truck serisini çok sevdim. Böyle farklı farklı tırlardan devam edelim. Daha da güzel olur. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda geri görüşürüz.